Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar yeni evrim hakkında konuşacağız. Yeni evrimin ne olduğunu tartışacağız. Ben şu anda biliyorum tabii ki de ama ben bilmiyormuş gibi bilmeseydim ne konuşurdum, ne anlatırdım diye sizinle konuşacağım. Ve de Akinator'a kendimi soracağım. Bakalım Akinator beni bilecek mi? Ben de çok merak ediyorum. Evet, hemen buradan başlayalım, sonra oraya geçeriz. Kısa bir video olacak. Haydi bakalım. Karakterin kız mı? Karakterim kız değil, hayır erkeğim. Gerçekten var mı? Gerçekten varım. <laughs> Burası soru. Karakterin adı yabancı mı? Aa, seok. Yani Semih Kaya eğer soruyorsak değil. Seok soruyorsak yabancı. Evet, yabancı seok. Türkçe mi konuşuyor? Evet, Türkçe konuşuyorum. <laughs> Futbolcu mu? Semih Kaya futbolcu. Evet mi desem? Neyse, hayır. Karakterim YouTuber mı? Evet. Bu arada arkadaşlar bu kanalı seviyorsanız abone olabilirsiniz. Oyun videosu çekiyorum, evet. Enes Batur'la alakam yok. Hayır. <laughs> Karakterin yabancı mı? Siri kendi üzerine alındı. Neyse, karakterin yabancı mı? Hayır, Türk'üm. Sakalı veya bıyığı var. Ya niye buradan giriyorsun? Sakalım bıyığım yok. Zayıf noktamı şey yapıyor ya. Hayır, sakalım bıyığım yok. Karakterin bir PUBG oyuncusu mu? Hayır. O ne ya? Mıks mıks. Ne o? Mıksımın. Bu ne? Eyvah, telif yiyeceğiz. Dur. Dur dur dur. Neyse. Mıksımın üyesi değilim. Hayır. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Şimdi seok'ta göstermiyorum. Burada gösteriyorum ama seok aratıyoruz. O yüzden hayır. Karakter 15 yaşından büyük mü? <laughs> Evet. Karakterin Roblox ile alakası var mı? Hayır. Hiç yok. Hiç hayatımda oynamadım. Sıfır. Minecraft. Hayır. Ya bak, Clash Royale nereden biliyorsun? Ya Roblox'tan, Minecraft'tan sonra Clash Royale mi gelir ya? Ha, biri PUBG sordu. E o zaman bayağı biz dördüncü en popüler oyunu falan oynuyoruz. Vay be. <laughs> E bildik şu anda. Evet, oynuyorum. Karakterin bir ordu komutanı mı? Ordu komutanı ne ya? Hayır. Keşke. Clash Royale videosu çekiyorum. <laughs> Zaten Clash Royale videosu çeken kaç kişi var abi Türkiye'de? <laughs> Evet. Ya çok kolay bildi. Neyse, bayağı iyiymiş. Evet, bildin, tebrik ederim. Şimdi arkadaşlar ben beynimi kullanan bir insanım. Acaba ters duran hangi canlı var? Değil mi? Kaç tane canlı ters duruyor? Bir hayvanın özelliği bildiğim kadarıyla. Gerçi birçok hayvan vardır ama en popüler bir tane var. Yarasa. Tamam hadi. Bu yeterli bir kanıt değil diyelim. O zaman Cadılar Bayramı'nda da yarasa evrimi geleceğini söylemişlerdi. Cadılar Bayramı geliyor şu an, hazırlık yapıyorlar yurt dışında. O zaman yarasa. <laughs> Bak iki kez aynı kapıya çıktı. Sonra sıradanlara evrim geliyor şu an. O zaman yarasa. <laughs> Üçüncü kez doğruladım tezimi. Tamam. O zaman bir tersini düşünelim. Şövalyede ne yaptılar? Sakalı var dediler değil mi? Sonra şövalyenin sakalı yok diye biz farklı şeyler düşündük. Başka evrimler düşündük. Sonra geldi şövalye. Şöyle bir fake verebilirler. Yarasaymış gibi gösterip hop Pekka olabilir diyeceğim. Yerseniz veya öyle düşünürseniz bilmiyorum artık arkadaşlar. Acaba Pekka evrimi mi geliyor? Vay be, bir anda destansları atlamışlar. Yani onun da gözleri pembe.
Ya pembe mor karışım bir şey işte. Ve de o da siyah ve gizemli bir kart, mistik bir kart diyeceğim. PEKKA evrim mi geliyor yoksa farklı bir şey mi? Ruh falan mı geliyor ya da yarasa mı geliyor? Fikirlerinizi ben yorumlarda bekliyorum. Ben PEKKA olduğunu ya da yarasa olduğunu düşünürdüm eğer bilmeseydim evrimi. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi ve de soldaki şu karaktere bakarsanız soldaki daha çok yarasaya benziyor. Böyle bir PEKKA yok. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Yakında ben paylaşırım zaten haberleri. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Durum değerlendirmesi yaptık bugün ve Akinator oynadık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.